I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Alper'in arabası Ford Granada iki sıfırla birlikteyiz. Şimdi Cold Star yaptık. Hayt be. Arkadaşlar bu bir klasik ya. Şu iki kollu direksiyona bakar mısınız ya? Alper, araçtan biraz bahsedelim kardeşim. Kaç model? Ne durumda?
Araba bin dokuz yüz seksen model.
Temiz.
iki sıfır yüz seksen beygir.
Uçak. <laughs> Arkadaşlar tabii yüz seksen beygir değil ama sınıfına göre, o zamanların şartlarına göre en lüks arabalardan biri kendisi.
Evet.
Çok seviyoruz yani bu arabayı.
Sevilmez mi ya?
Ford Granada iki sıfırlı arkadaşlar, biraz toz atacağız. Yazacağız. Sizi boş bırakmak istemedik arkadaşlar. Bu yüzden videolara devam.
Her türlü Metin kardeşimle.
Biraz daha sesli konuş. Sesini almaz belki ya.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Seni duysun arkadaşlar. Sana hastalar.
Arabanın sesinden benim sesim duyulmuyor ki.
<laughs> Ama manyak da bir sesi var ya. Ay deli olan.
Şahlandı. <laughs>
La oğlum kaldıracak kafaya. <laughs>
Oğlum daha durduramayalım abi Metin. Oğlum.
La la la, sakin ol oğlum. Sakin ol. Arkadaşlar bu Ford yani ya. Durmaz olur mu ya? Şaka bir yana arkadaşlar. Yani şu andaki çoğu araca taş çıkartabilecek şekilde. Eskiler candır. Ay be.
Evet Metin, ne var ne yok?
İyi kardeşim, sende ne var ne yok? Nasılsın?
Çok şükür ya, ne yapıyorsun? Görüşemiyoruz ya.
Aynen ya, okul bizi aksatıyor kardeşim ya.
Oğlum buradan bir yerden hava geliyor mu? Nereden geliyor?
Ulan yani gelebilir bir kaliferden falan.
Her yerden hava yarın.
Bir alt yola inelim ya. Çok istediler ya.
Aynen.
Ne olsa ehliyetten yana sıkıntı yok.
Yok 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 yok.
Hiç arkadaşlar şimdi normalde biz daha çok seviyoruz bu mahalle aralarını ama siz istiyorsunuz şöyle alt yollara inelim.
Kapı mı açık kalmış?
Orijinali böyle.
Orijinal.
A- ara sıra kapatıp açmak gerek.
<laughs> Arkadaşlar inşallah sesimizi alıyor yani. Çok aşırı bir ses gelmiyor arabadan ama. Bu ses nereden geliyor ya? Bu sesler normal yani. Bu tür arabalarda arkadaşlar ses gelmezse sorun var.
Evet, evet.
Yani bu ses gelecek.
Ama sesin tabii nereden geldiği önemli.
O önemli, önemli arkadaşım. Koltuktan ses gelirse sıkıntı yok da motordan gelirse tamam. <laughs> Nam, nam yapalım ya. Arkadaşlar sunroof bile var ha.
Bu arada şu an faaliyette değil ya.
Aynen şu anda arkadaşlar yaza doğru atacağız onu. Allah'ın izniyle videolara devam edeceğiz Granada'yla. Ne var ya? Abi kafalıktan bir ses geliyor ya. İnşallah çok videoya gelmez.
İnşallah torpidodan da geliyor sanki.
Her yerden bir ses geliyor ama önemli değil.
Gel oğlum, bunlar cazip sesler.
Yani o gelmese oho emice emice
Evet, fre, frene basana illa bulacağım şimdi. Bana bir şey olmaz oğlum. Depoda bütün hepsinin yedek parçası var.
yani. <laughs> Ama onunki nereden baksan çıkacak on bin yere.
Ulan olacak. Bakalım Yasin kardeşim var.
Yasin kardeşimize bakalım mı ya? Oğlum ciğerli bu araba ya. Emice aman bir çıkalım yola. Yasin kardeşim yok herhalde.
Burada diyor Eko da var.
Haydi oradan döne gelelim. Bu görünürde yok herhalde, çalışıyor. Kadranları da çekelim.
O dans ediyor kendiliğinden.
O bayağı şu anda düzeldi mesela biraz daha. Ciğer ya.
Ya bu tank ya.
Alper seviyorsun değil mi bu arabayı?
Sevilmez.
Ha vallahi.
Hayatımın anlamı.
Vallahi arkadaşlar bu arabalarda ben şöyle bir şey inanıyorum. Sanki ruhu var bu arabanın. Yani ne bileyim çok saçma gelebilir bazılarına ama arkadaşlar bunu diyeyim çok da duydum. Bu eski arabalar elektronik aksam çok olmadığı için çok güzel. Bir tek bunda elektronik aksam şu gördüğünüz teyp. <laughs> o, da, o da sonradan.
Çıkalım mı?
Oo yatıyoruz. Arsin'in oradan mı dönsek ne etsek? Dönelim oradan da buradan yine geliriz. Arkadaşlar sizin için her şey değer. Ya şunun sese bak ya. Ciğer ya. Ya buraya ışık koydular da.
Hadi gökyüzüne tutarım kamerayı. Unuttum ya. Arabanın şeyinden unuttum ya. Kardeşim ya bir başkasın bu arabada ya.
Kardeşim ya bu beni benden alıyor ya.
Vallahi arkadaşlar süper araba ya. Maşallah subhanallah, siz de maşallahınızı eksik etmeyin. Aman başına bir şey gelir.
O kadar yeni araba sürdüm. Bu ne bileyim bunun gibi rahat olamam.
Yani. Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyelim size. Tamam bizde kedi var zaten biliyorsunuz. Alper de kediyi bilen biri. Ya size bir şey diyeyim yani çok da farklı değil konforu.
Evet.
Çok güzel esniyor bir araba ama ufak tefek farklar var. Üstelik motorda var.
Tabii motor.
Motorda var yani o kadar da olur arkadaşlar. iki bin on sekiz model. Biri bin dokuz yüz seksen model, biri yani. O çok normal ama yine de bir canavar. Şu ses yeter ya. Oğlum tam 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 diğer ya. Allah bayıldım, konuşamayarım ya. Nasıl çeviriyor bak devri.
Kardeşim devir saati yok. <laughs>
<laughs> Biz onu duyuyoruz, o yeter. <laughs> Şu arkadaşlar şunun dans etmesi yeter ya.
Bu Trabzon aracı olduğu için gol bastıya alıştı.
Aynen aynen aynen. Kanı kaynıyor orada. <laughs> Ya bazen iki yüze gider geldi kafasına ne eserse. Şu ciğere baksana ya. Ya yüze dayadı ya, daha bir de dört, daha yeni beş. Arkadaşlar dörtte doksan. <laughs>
Dörtte yüzde görürdük de zorlamaya gerek.
Görür ya, görür de zorlamaya gerek yok. Boşuna mazot yiyor ya.
Ben bunu üçte doksanı gördüm.
Ama kanka biliyorum ciğerli ha. Harbi ciğerli araba yani. Arkadaşlar bir Doğan'a bence eşdeğer yani. Orada kameralar var ha. Devrede olur filan. Biraz frenlerden tak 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 ses geliyor ama o kadar oluyor yani.
Allah Allah.
O, o, o güzel sesler arkadaşlar. Mutlu eden <laughs> sesler bizi.
Orada kamera var mıydı ya?
Var orada kamera da.
Mobese.
yüz ondur herhalde bura. Sen yüz onla girmedin. yüz yirmi idin düştün hatta.
İnşallah da.
Ya bir şey olmaz. Za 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 zan. <laughs> Baba bak boya seslen duyacağım baba. Onun zevki orada. Ne de şimdiki arabalarda hep yalıtım yalıtım yalıtım. Bismillahirrahmanirrahim. Burun burun değil ki arkadaş. Buruna bak nerede gidiyor ya. <laughs> Gazına bas bakayım da nasıl bu ses çıkıyor. Hayt be. Hayt be.
Şimdi yanlış anlayacak. Tamam kakacak makacak.
Yani yani.
<laughs>
Yani <laughs> yanımızda da arkadaşlar Audi var, sanmasın kakacak. <laughs> Dur bakalım adam beş yüzden kakayım.
O L üç yüz bizi yiyecek ha. Gördün mü?
Biz herkesi yeriz kardeşim. Ne kalktım be, ne kalktım be. Aynadan daha yeni geliyorlar. Arkadaşlar şu an Audi ile basıyoruz. Tabii o basmıyor. Şu an gösteremedim hiçbir türlü. Aa, geçiyor arkadaşlar.
Geliyor. <laughs>
Hayır o basmıyor tabii ki.
Tabii biz de basmıyoruz.
<laughs> Ya biz de basmıyoruz arkadaşlar. Abi İbre yetmiş seksen arası o tek oynuyor. Arkadaşlar Alper'in Instagram hesabını aşağıda bulabilirsiniz. Yani araba snapleri vesaire Alper'den sorulur. Granada deyince akla ilk Alper gelir buralarda. Ona da bu videoyu çektiğimiz için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Kardeşim aracını sundu bize yavaş. Yavaş burada da var. Aa L, L üç yüz geliyor. O da kafa kaldırmış geliyor ama biz basmıyoruz tabii. Biz klasik arabayız.
Orada yavaşlamasaydım onu yerdim.
<laughs> Yerinin tabii lan ne kadar gidecek?
Harbi ya.
Bunun yer, yer her türlü onun. Arkadaşlar ufaktan ufaktan videonun sonuna doğru geliyoruz. Alper ne yapsınlar kardeşim?
Kardeşim beğenip eee, yorum atmayı, takip etmeyi, abone olun, her şeyi yapın.
Kanala abone olmayı. Evet. Arkadaşlar sizi seviyoruz. Sizin için her şeye değer. Bakın sizin için ta nerelere kadar da geldik olsun. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Ayyıldız ailesi. Görüşmek üzere. İyi seyirler.